Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Sultanım, bir atlı var dışarıda, ben bu handa kalacağım diyor.
Geliyorum. Ne istiyorsun yabancı? Dileğin nedir?
Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor. Hancı başlıyor. Hancı başlıyor. Hancı başlıyor.
Çok bulutlu, kar yağışlı, soğuk bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin on Mart iki bin yirmi iki Perşembe gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bölümlerin altına yorum yapmayı, like atmayı ve etrafınızda da bu videoları paylaşmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi çok vakit kaybetmeden dilerseniz hemen programımıza her daim desteklerini gösteren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. L C D yedi inç renkli ekran, otomatik biye kesme makinesi full model K M bin sekiz yüz elli, hareketli tüm parçaların hız ayarı, manuel ve yarım otomatik kullanım, on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Otomatik sıfırlama, tela ve keçe dahil her türlü kumaşı kesme özelliği ve daha birçok özellik bu makinede. Sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, telefonla bize ulaşabilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kanmak Makine, bir dünya markası.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Dün başlayan ve aralıklarla bugün de devam eden kar yağışı İstanbul'da etkili olmaya devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir evvel yağan kar yağışında sınıfta kalmasından dolayı, yani hizmet edememesinden dolayı, çalışmamasından dolayı tüm İstanbul halkı çok sıkıntılı anlar geçirmişlerdi. Bu yüzden valilik bunları gözeterekten İstanbul'da bir daha böyle bir sıkıntı olmaması için kendince güzel bir önlem aldı. Ne yaptı? İstanbul'da pazartesi gününe kadar okulları tatil etti. Alkışlıyoruz. Eğer diğer kurum çalışmıyorsa, halkı seven kurum valilik çalışıyorsa alkışlamak lazım gelir. yedi Şaban bin dört yüz kırk üç. Şaban ayını da hızla tüketiyoruz. Ramazan ayına doğru yaklaşıyoruz. Bugün ayrıca Berdül Acüz, yani koca karı soğukları anlamına geliyor. O soğukların da başladığı gün. Eski takvimlere göre de Kasım ayının yüz yirmi üçüncü günü bugün. Eskiden anneannem çok söylerdi. Kasım yüz elli yaz belli derdi. Ben de onu şimdi kendi aileme sürekli söylüyorum. Bunun nedenini sorduklarında da bu olayı izah ediyoruz. Eski hesaba göre, takvim hesabına göre insanlar böyle takip ederlerdi. Kasım ayı biliyorsunuz soğuk ayını temsil ediyor. Kasım ayı yüz seksen altıncı günde geldiği zaman görevini Hızır günlerine bırakıyor. O da biliyorsunuz sıcak günleri temsil ediyor. Kasım yüz elli eski zamana göre çok çok önemliydi ama tabii ki bombalar, atomlar, Çernobil faciasından sonra özellikle maalesef eski mevsimlerin özellikleri kalmadı. Kasım yüz elli geldiği zaman da yine aynı şekilde soğuklar devam ediyor mu? Ediyor. Çok uzun yıllar öncesi özellikle Nisan ayı geldiği zaman artık çok rahatlıkla balkonda vesaire oturabilirdiniz ama şu anki dönemde Mayıs sonuna kadar da maalesef balkonda akşamları oturamıyoruz. Soğuk oluyor, çok soğuk oluyor. O yüzden mevsimlerin özellikleri de maalesef eskiye nazaran kayboldu. İnşallah Rabbimize dua edelim. Üç ayların hürmetine Allah'ım mevsimleri kendi özelliklerine göre geçirmesini nasip eyle. Bugün ilkbaharı yaşıyoruz ve Mart ayındayız. Mart'ın diğer bir sembolik adı Deli Mart'tır. Halk tabiriyle Deli Mart. Yani belli olmaz. Bir kısmı çok sıcak geçer, bir kısmı soğuk geçebilir. Deli Mart özelliğini gösteriyor. Şu an dışarıda kar yağışı hakim. Beyaz bir örtü kaplamış İstanbul'u. İnşallah ne diyelim, barajlarımız da olsun, toprak, nebatat bu güzel kar suyundan istifade etsin. Göller zaten bir önceki karda maşallah dolmuş, fazlasıyla bizi memnun etti inşallah. Çavuşbaşı'nın Ümraniye'ye kadar devam eden bir gölü var. O göl bayağı bir taşkınlık göstermiş. Bu kar yağışıyla beraber de inşallah yine o göllerde olsun, nehirlerde olsun, kuruyan dere yataklarında olsun yine bir canlanma, yeşerme olacaktır.
Ve önümüzdeki süreç, yani şu an ilkbaharı yaşıyoruz zaten. Bundan sonraki Allah nasip ederse açacak güneşle beraber ilkbaharın o sıcak hüzmeleri, toprağın kar suyla beslenmesinden sonra da Allah'ın izniyle topraktaki, ağaçlardaki o yeşermenin en tabii, en canlı örneğini göreceğimizi ümit ediyorum inşallah. Peki, çok fazla vakit kaybetmeden dilerseniz ana can damar dediğimiz ana bölümümüz olan Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasında.
Bu bölüm Erkal Nalburiye, Erkal Panik Bar Kilit İmalatı tarafından hazırlanmıştır. Erkal Nalburiye sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk dört on altı sıfır altı Karaköy. Her zaman aradığım zaman, böyle sesini duyduğum zaman çok büyük enerji aldım. Kendisine de her zaman söylerim bunu ve günümüzün Nasrettin Hocası derim. Bu çok önemlidir. Bakın, insanların birbirlerine gösterdikleri samimiyet, yaklaşım çok önemlidir. Karşı tarafa bu tarzda pozitif bir enerji sağlıyorsanız kazanan olursunuz. Erkal Nalburiye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Erkal abimiz de bu bahsettiğim insan grubundan. Aradığınız zaman böyle sesini duyduğunuzda böyle bir sizi memnun edecek esprilerle beraber güzellikler arz ediyor. İnşallah Rabbim ömrüne ömür versin. Sağlık dolu bir yaşam diliyorum. Bugün Hancı'nın Bohçası yüz seksen beşinci bölümde sevgili Peygamberimizin güzel şekli ve güzel ahlakının üçüncü bölümüyle karşınızda olacağım. Şimdiden sürçülisan eder isek affola diyelim. Hazreti Ayşe annemize göre sevgili Peygamber Efendimizin güzel ahlakı. Peygamberimizin ahlakı Kur'an'dı. Peygamberimiz şahsı için hiçbir zaman kin tutmaz ve ölç almazdı. Bir şeye kızarsa ona Kur'an kızdığı için kızardı. Bir şeyi beğenirse Kur'an onu beğendiği için beğenirdi. Ölçüyü görebiliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. Bizler için de bu güzel bir reçete, hayatımıza inşallah uygulayalım. Peygamberimiz iki şey için muhayyer bırakıldığı zaman muhakkak onların en kolay olanını seçerdi. Şayet o kolay şey günah bir şey ise Peygamberimiz ondan insanların en uzak duranı olurdu. Ne kötü sözler ne de kimseye kötülük etmek istemezdi. Peygamberimiz sözlerini birbirine dolaştırıp uzatmazdı. Konuştuğu zaman sözlerini adeta dinleyenlerin gönüllerine sindirirdi. Bugün hani arabalarda yağ filtresi var, böyle yuvarlak, kapatırsın böyle yuvarlaktır. Araba kullananlar, arabadan anlayanlar bilir.
Böyle çevirirsin, yağ filtresi onu süzer, böyle damlar. Oradan motora en güzel yağı gönderir. İşte öyle diyelim. Yani sözleri adeta insanların böyle gönüllerine nüzul ediyor. Böyle siniyor. Ne kadar güzel. Bizler de bunu yapmalıyız. Ekran önüne çıkan, insanlara seslenen, belli kitlesi olan bizim gibi programcı arkadaşlar da, meslektaşlarımız da bunu tatbik etmeli. Veya da hangi işi yapıyorsak, iş yapmak da önemli değil. Çevremizde, muhitimizde mutlaka bu güzel ahlakı, bu güzel üslubu yapmalıyız. Komşuya gidiyorsak aynı üsluplarla yaklaşmalıyız. Güzel cümlelerle konuşmalıyız. Birbirimize hasbihallerimizi bu şekilde yapmalıyız ki o enerji birbirine geçsin. Erkek dişi gibi geçsin. Ama bugün mesafeli yaklaşımlar, böyle burun havalardaki bir bu şekilde yaklaşımlar olmadığı için, birbirine gitme gelme olmadığı için, daha önceki bölümde de söylemiştim, alttaki üsttekini tanımıyor. O ona gitmez, o ona gelmez. Bu şekilde zaten şu an her şey sıfırlanmış durumda. Maalesef mekanik bir yaşamdayız. Makineleşen her şey, daha doğrusu kolaylaştıran her şey, elektronik bir zamanda yaşıyoruz maalesef. İnsanlığı da bitirmiş durumda. Bakalım Peygamber Efendimizin o gönüllere sindirme üslubu daha nasıl devam ediyor? Devam edelim. Bir şeyi anlatırken de kelimeleri tane tane söylerdi. O kadar ki isteyen onları sayabilir, hatta ezberleyebilirdi. Allahu Ekber. Bu kadar güzel, bu kadar tane tane. Hani meşhur sanatçılarımız vardır. Bunlardan bir tanesi de Ahmet Özhan mesela. Güzel söyler. Böyle ilahi dinlediğin zaman seni mest eder. Veya da diğer taraftan popüler bir sanatçı öldü gitti, Allah rahmet eylesin. Zeki Müren. Türkçesi gayet düzgün bir insandı. Mesela okuduğu zaman insanlar etkilenebiliyorlardı. Bu şekilde düşünelim, kafamızda böyle tasvir edip canlandıralım. Kendi hayatımıza uygulayalım. Bunları hani biz boşa laf kalabalığı olsun diye anlatmıyoruz, söylemiyoruz. Bunları izlerken nerede eksiğimiz var yazalım, kafamıza işleyelim. Onu hayatın serencamında yaşarken uygulayalım. Bu şekilde kendimizi geliştirebiliriz. Kendimizi böyle salarsak kaybederiz. Herkes önemlidir. Geçici dünya olduğunu bileceksin. Ona göre kibri atacaksın bir kenara. Hayatını tanzim edeceksin. En güzel şekilde yaşayıp bu dünyadan ahiret alemine erzağını, yani zahireni doldurup gitmelisin. İnsan sermayeyi buradan götürecek arkadaşlar. Ateşini de buradan götürecek. Yapmayan ateşiyle gidecek cehenneme. Yapan sevaplarıyla gidecek cennete. Bu şekilde bunlar hayatımıza reçete olsun diye anlatıyoruz. Mutlaka uygulayalım inşallah. Çok şeyler söyleyebiliriz ama bu sefer de uzun oluyor. Bu yüzden sevgili Peygamberimizin anlatırken o üslupları nasılmış devam edelim. İyice Anlaşılması için sözünü bazen üç defa tekrarladığı da olurdu. Onun yüzü gibi sesi de güzeldi. Hazreti Hasan'ın yine sevgili Peygamberimizin hakkındaki sorusuna Hind bin Ebi Hale şöyle cevap vermişti. Resulullah daima düşünceliydi. Onun susması konuşmasından uzun sürerdi. O lüzumsuz yere konuşmazdı. Söze başlarken de sözünü bitirirken de Allah'ın adını anardı. Konuşurken kısa ve öz konuşurdu. Sözleri gerçek ve yerindeydi. Konuşurken ne fazla ne de eksik söz kullanırdı. Kimsenin gönlünü kırmaz, kimseyi hor görmezdi. En ufak nimete bile saygı gösterir, hiçbir nimeti yermezdi. Bir nimeti ne hoşuna gittiği için över ne de hoşlanmadığı için yererdi. Dünya ve dünya işleri için asla kızmazdı. Fakat bir hak çiğnenilmek istendiği zaman onun öcünü almadıkça hiçbir şey kızgınlığını gidermezdi. Kendi şahsı ve işi için asla kızmaz ve öç almazdı. Bir şeye işaret edeceği zaman parmağı ile değil, eliyle işaret ederdi. Hayret ve taaccüp edeceği zaman elinin duruşunu tersine çevirirdi. Konuşurken el hareketi yapar. Biz de yapıyoruz, yani kullanıyoruz. El hareketi yapmak aslında vücut dilini daha iyi ifade etmeden geçer. Kullanmak evla mı? Benim için evla. Ben el hareketiyle bir şeyler anlatmayı, tasvir etmeyi daha çok seviyorum. Bakın sevgili Peygamberimiz de aynı şekilde ellerini kullanırmış. Ne kadar güzel. Ve tane tane o da anlatırmış. Biz de programlarda özellikle bu tarzdaki kıssadan hisseleri tane tane anlatmak ziyadesindeyiz. Bunu yapıyoruz. Umarım sizlere faydalı oluyorumdur inşallah. Peki kaldığımız yerden devam edelim. Sağ elinin avucunu sol elinin baş parmağının iç tarafına vurur dururdu. Kızdığı zaman kızgınlıktan hemen vazgeçer ve kızdığını belli etmezdi. Neşelendiğinde gözlerini yumardı. En fazla gülmesi gülümsemesiydi. Şimdi de maalesef ekranlarda olsun, hayatımızın içinde olsun insanlar böyle kahkahalar atıyorlar. Bazen ben onları duyduğum zaman cenneti mi gördün be arkadaşım böyle kahkaha atıyorsun derim. O da şaşırır bakar. Bu adam ne diyor dercesine. Ama gerçek insan cennet gibi sonsuz bir hayatı kazansa herhalde sevincinden çığlıklar atar. Deseler ki Şaban Dikmen ahiret hayatın sonsuz bir cennet hayatı dese uçarım herhalde, yani bayram ederim. Sevincimden duramam, kahkahalar atarım. Yaşasın diye çığlıklar atarım. Tepki bu olur. Bakın unuttuk da buradan hemen yad edelim inşallah. Komşumuz Ragıp Alanyalı abimiz vardı. Geçenlerde kaybettik. Allah tahsilatını affetsin, mekanı cennet olsun. Gerçek hayata gözlerini açtı. Yalancı fani dünyada gözlerini yumdu. Bu vücut libasından, ruh kafesinden sıyrılıp gerçek aleme nuzul etti. Kabirde başlayacak bir hayat başladı. Kabirde gideceği yer gösterildi. Şu an oraya bakarak nereye gittiyse, nereyi hak ettiyse, burada nereyi kazandıysa orayı temaşa ediyor şu an. İlk gün Münker Nekir melekleri geldi. Sorgu suallerini sordu. Cevaplayabildiyse cevapladı. Cevap veremediyse Allah muhafaza diyelim. İnşallah vermiştir. Ve kazandığı yerde İnşallahurrahman cennet olmuştur ve orayı temaşa ediyordur. Kıyamete kadar kabir hayatında yaşayacak ve onun gibi nice ölen yakınlarımız veya insanlar. Hepimiz bir gün hak şerbetini içeceğiz, öleceğiz. Ölüm aslında yeniden doğmaktır. Yeniden diriliştir. Bu dünya bir gölgelik, geçici bir yer. Aşırı bağlanmamak lazım. Çelikten evler yapıyorlar, gökdelenler yapıyorlar. Nereye kadar? Geçen bir video izledim. iki bin model, yirmi yaşında Toyota Corolla. Adam arabayı satın alıyor, üç ay sonra vefat ediyor. yirmi yaşında araba üç bin küsür garajda yatmış, hiç kullanılmamış, tertemiz. Fabrikadan çıktığı gibi üç ay kullanabilmiş. Nasip olmamış. Neye göre buraya kazık çakmaya çalışıyorsunuz? Kazık çakacağımız yer burası değil. Ahiret hayatında cennet hayatına talipli olmalıyız. Cennet hayatı için hayatımızı ona göre idame etmek zorundayız. Vakitlerimizi boşa heba etmeyelim. Ömür sermayesini boşa tüketmeyelim. Ömür kıymetli bir maden. Bu madeni en güzel şekilde işleyelim. Daha tabii çok uzun sürer ama dediğim gibi bölümleri çok fazla şişirmek istemiyorum. Bu yüzden hemen burada nokta koyalım. Devam edelim inşallah. Gülümserken de ağzındaki dişleri dolu taneleri gibi görünürdü. Evet, ne kadar bembeyaz, ne kadar güzel demek ki, bakımlı. Bizler öyle miyiz? Maalesef kendimize dikkat etmiyoruz. Çünkü sünnet-i seniyeye uymuyoruz maalesef. Hayatımızı hep böyle Peygamber Efendimizin tavsiyelerinden, öğütlerinden değil de daha tersi istikamette yaşıyoruz maalesef. Süveybe Hatun Peygamberimizi emzirirken Abdülmuttalip de bir süt anne aramaktan geri durmadı. Nihayet Beni Sa'd bin Bekir kabilesinden Ebiş Züeyb'in kızı ve Haris'in zevci Halime'yi buldu. Burada üç nokta koyalım. Gelecek bölümde Allah nasip ederse kaldığımız yerden konumuzu işlemeye devam edeceğiz. Bu bölüm Erkal Nalburiye, Erkal Panik Var Kilit İmalatı tarafından hazırlanmıştır. Erkal Nalburiye sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk dört on altı sıfır altı Karaköy.
Hancının bohçasından.
Hiç vakit kaybetmeden bakalım Enes Malik bize hangi güzel hadisi şerifi paylaşacak. Beraber izleyelim.
Enesine kenes başlıyor.
Ben Esma Dikmen. Bütün sevgili dostlarım Cuma gününüz kutlu olsun. Size güzel bir hadis-i şerif paylaşacağım. Allah-u Teala katında günlerin en faziletlisi Cuma günüdür.
Enes Malik'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Karlı havayı fırsat bilip programın kapanış sözlerini açık havadan sizlere yapmak istedim. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinme besor hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Toto Han kapısı kapanıyor.
La ilahe illallah.
Hancı.